Merhaba arkadaşlar, İşçi Haber kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Videoyu sona kadar dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Emek Sağlık İş'in açtığı yüzdelik dava sonuçlandı. İşçi lehine karar çıktı arkadaşlar. Dava kazanıldı. Bundan dolayı hepinizi tebrik ederim. Şimdi ise videomuzu, davamıza geçelim. Belirli gün ve saatte celse açıldı. Bilirkişi raporunun geldiği taraf vekillerine tebliğ edildiği ve davalı vekiline raporu itiraz dilekçesi sunduğu, davacı vekiline ıslah dilekçesi sunduğu ve davalı vekiline tebliğ edildiği, davalı vekiline ıslah dilekçesine itiraz dilekçesi sunduğu görüldü. Davacı vekilinden soruldu. İslah dilekçemiz doğrultusunda davanın kabulüne karar verilsin dendi. Davalı vekiline soruldu. Önceki beyanlarımız tekrarla davanın reddine karar verilsin dedi. Tahkikatın tamamlandığı anlaşıldı. Davacı vekiline son beyanı soruldu. Davanın kabulüne karar verilsin dedi. Davalı vekilinin son beyanı soruldu. Davanın reddine karar verilsin dedi. Açık yargılama sona er-, erdiğinde bildirildi. Açık yargılama son verildi. Gereği düşünüldü. Ayrıntılı hükmün gerekçesi iş yoğunluğu ve derdest dosya sayısı dikkate alındığından bilahare bir ay içinde açıklanmak üzere davanın kabulüyle ücret alacağı olarak net dört bin üç yüz elli beş nokta altmış iki T L'nin dört bin T L'sinin dava tarihinden itibaren geri kalan kısmını ıslah tarihinden itibaren işleyecek bankalarda uygulanan en yüksek mevduat faiziyle birlikte davalı taraftan alınarak davacı tarafı ödenmesine, taraf vekillerine yüzüne karşı miktarı itibariyle kesin olmak üzere verilen karar açıkça okunup anlatıldı arkadaşlar. İmzaları görüyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.